Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari, Cihad ve Siyer kitabı üç bin altmış iki numaralı hadis, Ravi Ebu Hüreyre. Elhamdülillah. Biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir savaşta bulunmuştuk. Nebi Aleyhisselam Müslüman olduğunu iddia eden ve İslam saflarında çarpışan birisi için bu cehennemliktir buyurdu. Savaş başlayınca bu adam kahramanca çarpıştı ve çok ağır bir yara aldı. Bunun üzerine Resulullah'a, ey Allah'ın Resulü, demin cehennemlik olduğunu söylediğiniz adam bugün olağanüstü bir kahramanlık gösterdi ve öldü diyenler oldu. Nebi Aleyhisselam ise cehenneme gitti buyurdu. Fakat bazı kimseler neredeyse onun bu sözünden Peygamberimizin kuşku duymaya başladılar. Onlar bu şekilde konuşurlarken o adamın ölmediği fakat çok ağır bir yara aldığı ve gece olduğunda acılarına daha fazla dayanamayıp kendisini öldürdüğü haberi ulaştı. Allah'ım muhafaza ya Rabbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bunlar anlatıldı ve o da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ben şehadet ederim ki ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm deyip Bilal'e insanlara şöyle demesini emretti. Cennete sadece Müslüman olan kimseler girer. Allahu Teala günahkar, facir bir insanla bile dinini destekleyebilir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: İnnehu la yedhulul cenne illa nefsün müslime. Cennete hiçbir kimse giremez. Ancak Müslüman olanlar girer. Cennete La ilahe illallah Muhammedur Resulullah gerçeğine samimiyetle iman eden, Allah'a ortak koşmadan o iman üzere yaşayan kimseler girer. Ve muhakkak ki Allah dinini facir, günahkar bir kimse ile de destekler. İşte burada olduğu gibi diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. üç bin altmış üç numaralı hadis Sahih-i Buhari. üç bin altmış üç numaralı hadis Sahih-i Buhari. Ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Enes bin Malik ravi. Resulullah aleyhissalatü vesselam bize hitap ederek şöyle buyurdu. Sancağı önce Zeyd aldı ve şehit oldu. Zeyd bin Harise. Sonra Cafer sancağı aldı, o da şehit oldu. Ardından Abdullah bin Revaha sancağı aldı ve o da şehit oldu. Bunun üzerine sancağı Halid bin Velid herhangi bir talimat ve görevlendirme olmaksızın teslim aldı. Cenab-ı Hak onun sayesinde Müslümanlara zafer nasip etti. Onların şu anda yanımızda olmaları beni sevindirmez.
Nebi Aleyhisselam şu anda yanımızda olmaları onları sevindirmez buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları anlatırken gözyaşları akıp duruyordu. Bu hadiste anlatılanlar Mute Savaşı'nda yaşanan olaylardır. Mute Savaşı üç bin kişilik Müslümanla yüz bin ya da iki yüz bin kişilik Hristiyan, Bizans, Rum ordusunun savaşıdır. Muhammed Aleyhisselam önce Zeyd bin Harise'yi, o çok sevdiği, önce evlatlığı, sonra İslam kardeşi olan Zeyd'i komutan tayin etti. Ölürse Cafer, amcaoğlu Cafer İbni Ebi Talip, Habeşistan'a hicretten sonra Medine hicret eden. Sonra Abdullah bin Revaha, büyük şair, Medineli Müslüman şair. Üçü de şehit oldu. Halid bin Velid daha yeni Müslüman olmuştu ve komutayı o aldı. Allah'ın yardımıyla selametle orduyu getirdi ve fetih bir anlamda zafer Müslümanların olmuş oldu. üç bin altmış dört numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Ravi Enes bin Malik, Riyal, Zekvan, Usayye ve Lihyan oğulları kabilelerinden İslam'ı kabul ettiklerini söyleyen bazı kimseler Nebi Aleyhisselam'ın yanına geldiler ve kabilelerine karşı mücadelelerinde yardımcı olması için Resulullah'tan destek birlikleri istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ensar'ın önde gelenlerinden yetmiş kişiyi onlarla birlikte gönderdi. Biz Nebi Aleyhisselam'ın gönderdiği bu kimselere kurra derdik. Yani Müslümanların Kur'an'ı en iyi bilenlerinden yetmiş Müslüman. Onlar gündüzleri odun toplayıp geçimlerini sağlar ve gecelerde namaz kılarak ibadetle geçirirlerdi. İşte onların yardımına başvuran bu insanlar hainlik ettiler ve ashabın önde gelen bu kur'aları, kurralarını, İslam alimlerini pusuya düşürüp şehit ettiler. Müslümanların hepsi alim de ama işte Kur'an'ı daha iyi bilenlere denilen bir isimle burada zikrediliyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş tanesinde şehit ettiler bu zalimler. Riyal, Zekvan, Lihyan oğulları. Bunun üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir ay boyunca Riyal, Zekvan ve Lihyan oğulları kabilelerine namazda kunut dualarını okuyup beddua etti. Sabah namazından sonra, sabah namazının ikinci rekatında rükudan sonra kunut yaptı ve diğer namazlarda da bazen kunut yapardı Efendimiz. Katade şöyle demiş. Enes bin Malik, ashabın şehit edilen bu sahabiler hakkında Kur'an cümlesinden olarak şu ayeti okuduklarını bize anlattı. Biz Rabbimize kavuştuk. Ela belligu anna kavmena bi enna kad laqina rabbena feradi anna ve ardana.
Haydi kavmimize bizim hakkımızda şu haberi verin. Biz Rabbimize kavuştuk. Rabbimiz bizden razı oldu. Biz de halimizden, biz de durumumuzdan razı olduk. Yani biz de ondan razı olduk ya da biz de durumumuzdan razı olduk dediler. üç bin altmış beş numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Ravi Enes bin Malik, Ebu Talha yoluyla Resulullah'ın bir düşmanı mağlup edince onlara ait topraklarda üç gece geçirdiğini nakletmiş. Efendimiz bir seferde, bir savaşta kafirlere ait bir köyü, bir kenti ele geçiriyor ve orada üç gece geceliyor. üç bin altmış altı numaralı hadis, Sahih Buhari Cihat ve Siyer kitabı. Ravi Enes bin Malik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn ganimetlerini paylaştırdığı yer olan Cirane'den Umre'ye niyet etti. Demek ki bir umresini de Huneyn'den sonra yapmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Önce Hudeybiye senesi niyet etti, yapamadı. Sonra bir sene sonra umresini yaptı. Sonra Mekke'nin fethi, sonra sonra hemen fetihten sonra işte Huneyn Savaşı, savaştan sonra da Umre. üç bin altmış yedi numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Abdullah bin Ömer nakleder. Onun bir atı gitmiş ve düşman tarafından ele geçirilmişti. Bir süre sonra Müslümanlar düşmanı mağlup etti ve Resulullah zamanında bu at kendisine iade edildi. Yine ona ait bir köle kaçıp Rumlara sığınmıştı. Müslümanlar Rumları mağlup edince Halid İbni Velid o köleyi Abdullah bin Ömer'e iade etti. Bu olay da Resulullah'tan sonra olmuştu. Evet, düşmanın elde ettiği Müslümana ait olan bir köle ya da bir at tekrar Müslümanların eline geçerse o sahibine iade edilecektir. Bunu buradan öğrenmiş olduk. üç bin altmış sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı ve Ravi Nafi. Abdullah İbni Ömer'e ait bir köle kaçıp Rumlara sığınmıştı. Daha sonra Halid İbni Velid komutasındaki bir İslam ordusu Rumları mağlup etti. Müslümanlar kaçan bu köleyi ele geçirip Abdullah bin Ömer'e geri verdiler. Bir defasında da Abdullah İbni Ömer'in bir atı kaçıp Rum topraklarına gitmişti.
girmiştir. Müslümanlar Rumlar yenince bu atı yakalayıp Abdullah bin Ömer'e iade ettiler. üç bin altmış dokuz numaralı hadis Cihat ve Siyer kitabı Sahih-i Buhari Abdullah bin Ömer'den nakledildiğine göre kendisi Müslümanların Rumlarla karşı karşıya geldiği bir savaşta savaşa atıyla katılmıştı. Ebu Bekir zamanında gerçekleşen bu seferde İslam ordusunun komutanı Halid bin Velid idi. Düşmanlar Abdullah bin Ömer'in atını ele geçirmişler fakat daha sonra İslam ordusu düşman ordusunu hezimete uğratınca Halid yakalanan atı tekrar İbni Ömer'e iade etmişti. üç bin yetmiş numaralı hadis. üç bin yetmiş Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Ravi Cabir İbni Abdillah. Hendek Savaşı için hazırlıkların yapıldığı sırada Resulullah'a, ey Allah'ın Resulü, küçük bir oğlağımız vardı, onu kestik ve bir küçük ölçek arpa öğüttük. Sizinle birlikte birkaç kişiyi daha bize alın buyurunuz dedim. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüksek sesle, hey hendek kazanlar, Cabir sizi ziyafete çağırıyor, haydi hemen koşun koşun diye bağırdı. üç bin yetmiş bir numaralı hadis. Ümmü Halid binti Halid İbni Said'in şöyle dediği nakledilmiş. Babamla birlikte Resulullah'ın yanına gelmiştim. O sırada üzerimde sarı bir entari vardı. Resulullah gömleği görünce vay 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 ne güzel ne cici elbiseymiş bu buyurdu. Ben bu arada Resulullah'ın peygamberlik mührüyle oynamaya başladım. Babam yaptıklarımı görünce beni azarladı. Fakat Resulullah'ın rahat bırak çocuğu buyurup sözlerine şöyle devam etti. Bu elbiseyi uzunca bir süre eskiyinceye kadar giy. Yırtılınca tekrar dikip tekrar giy. Sonra eskiyinceye kadar yine giy dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Mübarek diyor ki Ümmü Halid'in bu elbiseyle özdeşleşerek anıldığını ve çok uzun yaşadığını söylemiştir. Ne güzel ne cici elbiseymiş bu diye tercüme edilen ifadenin orijinali sene, sene, sene diye kelime. Abdullah İbni Mübarek şu açıklama yapmış. Bu ifadeler Habeşçedir. Sene, sene, ne güzel, ne güzel ve güzel, şirin, hoş gibi anlamlara gelir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu iki kelimeyle, Habeşçe iki kelimeyle o çocuğu gönlüne alıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. üç bin yetmiş iki numaralı hadis Sahih-i Buhari Cihat ve Siyer kitabı. Ebu Hüreyre şöyle der. Hazreti Hasan zekat olarak getirilen hurmalardan bir tane alıp ağzına attı. Bunu gören Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hemen müdahale etti ve dedi ki Farsça olarak, Kah, kah, at onu ağzından. Sen bizim zekat mallarını yemediğimizi bilmiyor musun dedi. Kah, kah, bırak onu Farsça olarak at onu ağzından dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan. Böylece İmam Buhari Peygamberimizin bir Habeşçe'den bir de Farsçadan iki tane kısa kısa cümle, kelime kullandığını da bize bildirmiş oldu. Ve üç bin yetmiş üç numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Ravi Ebu Hüreyre. Ravi Ebu Hüreyre. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ayağa kalkıp bize hitap ederek ganimetten mal aşırma konusunu anlattı ve bunun çok çirkin bir günah olduğunu söyleyerek şöyle buyurdu. Ganimet, Müslümanların savaşta elde ettikleri malların tümü. Müslümanlara taksim edilmeden, Peygamberimizin ya da Müslümanların komutanının hakkı ayrılmadan ve Müslüman devletin hakkı ayrılmadan, Müslümanların hakkı verilmeden hiçbir kimsenin o mala dokunma hakkı yok. İşte onunla ilgili Peygamber aleyhissalatü vesselam buyururlar ki, kıyamet günü geldiğinde hiçbirinizin boynundan meleyen bir koyun veya kişneyen bir at taşıyarak geldiğini ve bana ey Allah'ın Resulü medet, yetiş imdadıma dediğini görmeyeyim. Benim bu kişiye cevabım, senin için yapacak hiçbir şeyim yok. Elimden bir şey gelmez. Ben sana zamanında tebliğ etmiştim olacaktır. İçinizden hiç kimse boynunda taşıdığı anıran bir deve, böğüren bir deve ile kıyamet gününde karşıma çıkmasın. Bu kişi yalvarıp ey Allah'ın Resulü yetiş imdadıma yardım et dese bile ona senin için yapacak bir şeyim yok. Elimden bir şey gelmez. Ben sana zamanında tebliğ etmiştim derim. Kiminizi de boynuna yüklediği altın ve gümüşlerle karşıma çıkıp ey Allah'ın Resulü yetiş imdadıma, yetiş yardım et derken görmeyeyim. Ona da aynı şekilde senin için yapacağım bir şey yok. Elimden bir şey gelmez. Ben sana zamanında duyurmuştum, tebliğ etmiştim diye cevap veririm. Bazılarınız da boynuna yüklenen parlak kumaşlarla karşıma çıkıp ey Allah'ın Resulü yetiş imdadıma, yardım et bana diye yalvardığını görmek istemiyorum. Bu durumda birisiyle karşılaşırsam ona cevabım da aynı olur. Senin için yapacak bir şeyim yok. Elimden bir şey gelmez. Ben sana zamanında tebliğ etmiştim.
Meleyen koyunlar, meleyen koyunlar, kişneyen atlar, böğüren develer, sarı sarı, beyaz beyaz altın ve gümüşler ve elbiseler, kumaşlar, parlak güzel kumaşlar, dünyada güzel ama eğer haksız olarak alınmışsa, Müslümanların malından aşırılmışsa, ganimet malına ihanet edilmişse, zekatları verilmişse, işte daha nice nice, sadece burada anlatılanlar değil, başka hadislerde anlatılan, ayetlerde anlatılan durumlarla karşı karşıya kalınır ki Allah hepimizi korusun. Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı üç bin yetmiş dört numaralı hadis. Abdullah bin Amr şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nafakası ile yükümlü olduğu Kirkira ya da Kerkera diye de okunur adında Yemame hükümdarı Huze İbni Ali tarafından hediye edilen ve savaşlarda Nebi Aleyhisselam'ın bineğini tutan zenci bir yardımcısı vardı. Bu öldüğünde Nebi Aleyhisselam o cehennem ateşindedir buyurdu. Allah Allah. Gidip baktılar ve onun eşyaları arasında ganimet mallarından çaldığı, aşırdığı ya da bir aba buldular. Aman ya Rabbi. Efendimizin yanı başında ona hizmet ediyor, ona onun yolunda ona yardım ediyor. Ama bakıyorsunuz ki ganimet mallarından bir aba, bir elbise onu cehenneme götürüyor. Ya Rabbi sen bize yardım et. üç bin yetmiş beş numaralı hadis Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı. Ravi Abaye İbni Rifa, dedesi Rafi İbni Hadic'in şöyle dediğini nakletmiş. Biz Resulullah ile birlikte Zulhuleyfe'de bulunuyorduk. Bu yolculukta insanlar azıkları tükendiği için aç kaldılar. Bir süre sonra deve ve koyun sürüleri ele geçirdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de başka bir grupla birlikteydi. Yolculukta bulunanlar herhangi bir izin almadan alelacele hayvanlardan birisini kesip etini pişirmek üzere tencereleri kurdular. Fakat Nebi Aleyhisselam tencerelerin hemen ters çevrilmesini emretti ve onun emri üzerine tencereler kaldırıldı. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ele geçirilen ganimeti paylaştırdı ve her on koyunu bir deveye denk saydı. Bu sırada develerden biri azgınlaşıp kaçtı. Kafilemizde çok sayıda at da yoktu. İnsanlar deveyi yakalamak için epey uğraştılar fakat başarılı olamadılar. İyice bitkin düştüler. Bunun üzerine birisi yayını gerip deveye bir ok fırlattı. Böylece Cenab-ı Hak o deveyi etkisiz bıraktı.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu hayvanların vahşi hayvanlar gibi saldırgan ve azgın olanları da var. Böyle olursa, size saldıracak olurlarsa onlar da bu şekilde siz etkisiz hale getirin dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dedem Rafi İbn Hadiç şöyle dedi. Biz ertesi gün düşmanla karşı karşıya gelmekten endişe duyuyorduk. Yanımızda hayvanı boğazlamak için bıçak bulunmuyordu. Kamışla kesebilir miyiz dedik. Resulullah şöyle buyurdu. Diş ve tırnak, pençe dışında hayvanın kanını akıtan her şey olabilir. Kesilirken Allah'ın adı anılmışsa artık onu yiyebilirsiniz. Dişin ve tırnağın niçin kullanılmayacağını size söyleyeyim. Diş kemiktir, tırnak ise Habeşlerin hayvan kesmek için kullandıkları bir alettir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ganimetler paylaşılmadan yenme hakkı yok diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Bir hayvan da deve ya da sığır cinsinden bir hayvan da kesileceği zaman azgınlaşır ya da ele geçmezse işte vahşi hayvanlar gibi avlanır. Allah'ın izniyle etkisiz bırakılır. Bismillah diye o da yenilir. Ve üç bin yetmiş altı numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Cerir bin Abdullah şöyle der. Resulullah bana şöyle demişti. Beni şu Zülhulasa, bu Hasam kabilesinin yaşadığı yerde bulunan ve El-Kâbetül Yemaniye diye anılan bir tapınağın adıdır. Şu Zülhulasa belasından kurtarsan beni memnun edersin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cerir bin Abdullah. Ben de Ahmes kabilesinden yüz elli kişilik bir süvari birliğiyle oraya gittim. Ahmesler çok iyi ata binen kimselerdi. Ben ise at üzerinde doğru dürüst duramıyordum. Bu durumu Resulullah'a arz ettim Aleyhisselatü Vesselam'a. O da benim göksüme öyle bir vurdu ki elinin izleri çıktı. Sonra da şöyle dua etti. Allah'ım onu sabit kıl. Allahümme sebbithu vec'alhu hadiyen mehdiyen. Ey Allah'ım onu sabit kıl. Yani atın üzerinde, İslam'da, savaşta her anlamada gelir. Ve onu Mehdi ve Hadi kıl. Yani hidayete eren ve hidayete erdiren kıl diye dua etti. Bu duanın ardından Cerir oraya gitti ve Zülhulasa'yı, o tapınağı parçalayıp yaktı ve işi bitirince müjdeyi Resulullah'a ulaştırmak için bir haberci gönderdi. Haberci Nebi Aleyhisselam'ın huzuruna çıkınca seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ben gelirken Zülhulasa tapınak içi boşaltılmış ve yanarak kapkara kesilmiş bir deve gibi yerle bir olmuş ve yakılmıştı diyor. Allahu Ekber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ahmes ve onların içinden bu tapınağı yıkma eylemine girişen, katılan kimseler için Allah'tan defalarca bereket diledi, dua etti, dua etti.
Ve üç bin yetmiş yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Abbas'ın oğlu Abdullah'tan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethedildiği gün şöyle dedi. Artık hicret yoktur. Mekke fethedildi. Dünya şehirlerinin anası fethedildi. Bundan sonra Arabistan'ın, dünyanın her tarafı Müslümanların emrinde olacak. Bunu göreceksiniz dercesine. Ancak cihat ve niyet devamlıdır. Eğer savaşa çağrılırsanız derhal savaşa çıkın. Mekke fethedilinceye kadar bütün Müslümanlar Medine'de toplanmışlardı. Mekke ana kent fethedildi mi artık diğerleri de fethedilecek demekti. Efendimiz bundan sonra hicret yok diyordu. Allah'ın izniyle devam edeceğiz hadisleri okumaya. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.